Böyle güzel bir çeşme var. Bulgur Palas'ın yoluna doğru girerken eski bir cami de var burada.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle İ B B tarafından restore edilen ve yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dörtte yani daha çok yeni ziyarete açılan Bulgur Palas'ı paylaşmak istiyorum. Burada da Bulgur Palas'ın yerleşim alanını görüyorsunuz arkadaşlar. İlk kapıdan içeri girdiğiniz gibi sizi Beltur Kafe karşılıyor arkadaşlar. İkinci kapıdan içeri girdiğinizde de Bulgur Palas'a ulaşmış oluyorsunuz. Bulgur Palas'a girişler ücretsiz. Lakin size tavsiyem önceden İstanbul Senin uygulamasını indirmeniz ve üye olmanız arkadaşlar. Çünkü kapı girişlerinde Q R kodla mutlaka okuma yapıyorlar.
Evet. İstanbul Senin uygulamasını indirmeniz gerekiyor.
Şimdi Bulgur Palas'ın katlarını tek tek gezmeye başlıyoruz. yüz yıla aşkın süredir İstanbul'un yedinci tepesinden şehri izleyen Bulgur Palas, tarihi yarımadanın yeni kültür ve sanat odaklı yaşam alanlarından biri olarak kapılarını açmış oldu. Magnum Photos ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklığıyla Magnum İstanbul'da fotoğraf sergisi de açılışa özel arkadaşlar. Peki Bulgur Palas ismi nereden geliyor? Osmanlı İmparatorluğu'nda asker ve milletvekili olan Mehmet Habib Bey tarafından İtalyan mimar Giulio Mongeri'ye tasarlatıldı bu bina arkadaşlar. Ticaretle uğraşan Mehmet Habib Bey, bulgur, arpa ve buğday ticareti de yaparak büyük kazanç elde etti. Bulgur Kralı olarak anıldı. İstanbul'un yedi tepesinden biri olan Koca Mustafa Paşa'da da burada bulunan araziyi satın almış oldu. Burada bir konak yaptırmak için harekete geçti. Mimar Giulio Mongeri ile anlaştı.
Bu kat hep kütüphane belli.
Habib Bey'in yaşadığı ekonomik zorluklar nedeniyle inşaatı tam olarak bitirilemedi Bulgur Palas'ın ve bina Habib Bey'in bin dokuz yüz yirmi altı yılındaki ani ölümünden sonra ailenin borçlarına karşılık olarak Osmanlı Bankası'na devredildi. Banka tarafından bir süre lojman ve arşiv olarak kullanılan bina daha sonra terk edildi. Bir süre sonra Garanti Bankası'nın mülkiyetine geçmiş bu bina ve nihai olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bulgur Palas'ı iki bin yirmi bir yılında satın aldı ve binanın restore edilerek belge merkezi, arşiv, kütüphane, sergi salonu ve kafe olarak hizmete sunulması için çalışmalara başladı. Binada dediğim gibi daha çok yeni yirmi sekiz Şubat'ta açıldı arkadaşlar. İstanbul Palas Aksaray Haseki'de yer alıyor arkadaşlar. Buraya nasıl ulaşırım derseniz size önerim Yeni Kapı metrodan da yürüyerek buraya ulaşabilirsiniz. Ayrıca tramvay yoluna da çok yakın. Buradan da yürüme olarak buraya ulaşmanız mümkün.
Bulgur Palas'ın en üst katını, yani panorama katını videonun sonunda paylaşmış oldum arkadaşlar. Muhteşem bir manzaraya sahip bir terası var. Mutlaka o yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Hatta yukarı çıktığınızda Galata Kulesi'ni de andırdığını göreceksiniz.
Berlin ist wieder Berlin.
Ha, doğru.
Güzel bir fotoğraf sergisi.
Yes.
yüz altmış derece İstanbul.
Bir dakika. Arkadaki. Evet, bizim siteden gördüm.
İşte buradan da belli oluyor böyle kütüphane kısımları. Şimdi bu kapıdan dışarı çıktığımızda da Beltur var. Ufak güzel şirin bir kafesi var. Dediğim gibi arkadaşlar, girişlerde İstanbul Senin uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Oraya üye olmanız gerekiyor. Böylelikle ücretsiz bir şekilde Bulgur Palas'a da giriş yapabiliyorsunuz. Tarihi Cerrahpaşa Fırını'na bakalım, bir giriş yapmak istiyorum. Hemen Bulgur Palas'ın yakınlarında bu tarihi fırın. Çok da lezzetli görünüyor ürünleri.
Bonus olarak sizlerle de Cerrahpaşa Tarihi Fırını da paylaştıktan sonra arkadaşlar videomun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.